Yoruldum anne bak, bu 20'sinde çöktü oğlum. Psikolojim bozulmuş, ben hayallerime yazıyorum. Ölüyorum anne kurtar, aynalarla konuşurum ben içerken. O kahpe sevgilisine gülüyordur. Ne zordur aynı yerde aynı nefesi soluyoruz biz, biliyorum ki bir yerlerde muhakkak ki görüyordur. Huzuru arıyorum ve lakin bulamadım, fakat yakındır eminim ben. Gariptir seziyorum, yoruyorsun be hayat beni, ağlarken gülüyorum lan. Şuramda bir yerlerde acımla yaşıyorum. Uzaklaş kaç benden, rüyalarıma giriyorsun lan, kazandın. Zafer senin, genç yaşta ölüyorum. Size basit geliyor değil mi bu yaşantım, bir bilseniz beni ağlardı içip donardı ellerim, yine de yazardı. Dolardı gözlerim uzaklara gidip, şimdi uzatmanı zorlama şansına, hakkım helal değil istemiyorum bu düş yakamdan artık be usandım. Ben ne istediğimi iyi biliyorum. Mutluluğu arıyorum bir sokakta, bir torbacının çözdüğü bir dumanda. Korkuyorum bazen diyorum bro yazık değil mi bu yaptıklarına. Korkuyorum ölümden bazen, kim inanır ki bunu sana yazdığıma, bu cümleleri ağlıyor akla gelirsen. Tabi bende birazcık akıl varsa kanmam için bir bakış yeterlidir. Dağıtırdım her yeri bir duble içip, hiçbir şey olmamış gibi davranıp gülerdin yüzüme seviyorum deyip. Bilmiyorum mu sanıyordum bunu, seni kaybetmemek için susuyordum. Bilmiyorum mu sanıyordum bunu, dolardı gözlerim ağlardım içip. Acıların hepsini topladım tek celsede ben tonladım. Fark ettim ben zorladım, dertleri birer birer tonladım. Bugün ölümden korkmuyorum ne yazık ki, sen günaha dert ortağımdın. Bugün zor da olsa kovalıyorum, hayata duyulmaz benim yanlışım. Belki de kendimi kandırıyorum, anlatınca mı basitleşiyor bu parça. Belki de kandırıyor yüzüm beni, dayanamıyorum ki ulan ağlamana. Ellerimi tut bırakma demek, seninle sonsuzluğu istiyorum ben. Tek temennim artık bu hayattan duman gerekli benim yaşantıma. Herkes bana farklı bakar lakin bilmezler yaşayan bir ölüyüm. Yazdığım bu şarkılarsa şahit, ben bestelerin acı dolu sözüyüm. Umutlarıma perde düşer, düşündükçe düşüşleri görürüm ben. Ben ağlamam gözlerim ağlar, yanaklarıma doğru bir yaş süzülür. Gözümde canlanırdı lan mazi, yok yalan oldu gitti benden. Bu sevdanın kurbanı oluyorum, zordu hayat bana zordu severken. Geç kaldım beni düşünmeden, kayboldum bu yolun yolcusuyum. Hayat doluydun tutunmak istedim, mutluyuz dedin kaydım elinden. Kalem sana yazıyor rastlantı mı bu? Ölürüm de söylemem suçumu, anlatamam beni anlaman gerek. Yıllar önce salladım gururumu, pişmanlık değil farklı bir şey bu. Ellerim titriyor sana yazarken, yaradan yukarıda görüyor nasılsa. Bekliyorum bu hayattaki sonunu. Size basit geliyor değil mi bu yaşantım, bir bilseniz beni ağlardı içip. Dolardı ellerim yine de yazardı, dolardı gözlerim uzaklara gidip. Şimdi uzatmada zorlama Şansına hakkım helal değil, istemiyorum bu düş yakamdan artık ve usandım. Ben ne istediğimi iyi biliyorum.